Selam herkese. Bir tane kargom daha geldi. Onu birlikte açmak istiyorum. Bu aralar böyle üst üste alışveriş yapmıştım. Geldikçe sizlerle de paylaşıyorum. Şöyle sağlıklı bir atıştırmalık almak istedim. Hem kendime hem Alparslan için. Normalde biliyorsunuz <laughs> ailece abur cubur yemeyi çok çok seviyoruz. Yani üçümüz de seviyoruz açıkçası. Dedim ki sağlıklı bir alternatif olsun. O yüzden bu alışverişi yaptım. Hem de indirim vardı <laughs> zaten. Genelde sağlıklı şeyler çok pahalı olduğu için. Önce Alparslan'ınkini göstereyim. Bir kere daha göstermiştim diye hatırlıyorum. Şöyle Fellas'ın mini barları bu şekilde geçiyor. İçinden bir tane çıkartalım. Bunun şekli değişmiş. Yani dış kabı değişmiş ama aynı. Şöyle 12 tane. Aynen dışı değişmiş. Böyle arada veririm diye düşündüm. %100 organik falan diyor çünkü. Bakalım. Bir de kendime alayım dedim. Normalde biliyorsunuz ben kahve içmeyi çok seviyorum ve yanında böyle illaki çikolata falan istiyor, yani canım istiyor. Dedim onun yerine şöyle bir şey alayım. Bu karışık bu arada. Hem veganmış hem glutensiz hem de koruyucusuzmuş, şeker ilavesizmiş. Bana biraz gluten dokunuyor açıkçası. Karnımı şişiriyor biraz. Birazcık dikkat etmek istiyorum aslında. O yüzden en azından bu tarz şeyler yerim diye düşündüm. Zaten market alışverişlerinde görüyorsunuzdur. Çok fazla abur cubur alıp <laughs> tüketiyoruz. Birazcık dur demek gerekiyor bir yandan da. Şimdi tek tek göstereyim. Bu yer fıstıklı kakaolu olanmış. Şöyle. Bir tanesi muz badem. En çok şunu seveceğim gibi geliyor ama bakalım. <laughs> Duble kakaolu meyve varmış bunların hepsi. Böyle 4 çeşit alayım dedim. Hangisini daha çok seversem sonra ya da sevmem bilmiyorum. Böyle bir küçük bir alışverişimdi. Birazdan da Alparslan'la birlikte dışarı çıkacağız. Belki çekim yaparım, belki yapamam ama söylemek istedim. Hoşçakalın. Selam arkadaşlar. Biz Alparslan'la parka geldik. Ben kahvemi getirdim. Alparslan suyunu aldı. Evde göstermiştim. Belki bu videoda paylaşmışımdır ama şöyle atıştırmalık aldım yanıma. Alparslan'ınkini de göstereyim. Açayım mı?
Evet.
Hem açalım. İçi de bu şekilde. Çok güzel çilek kokuyor. Al. Bu senin. Bir de kitap getirdim. Belki Alparslan parkta birazcık oynarsa ki sanmıyorum. <laughs> Ben siz oynamıyor ama Göçüp Gidenler koleksiyoncusuna başlayacağım bugün. Hiç başlamadım. Bakalım nasıl ilerleyecek. Bugün burada birazcık okumak istiyorum. Bir güncelleme yapmak istemiştim. Parkta bayağı kalabalık. O yüzden Alparslan <laughs> yanıma geldi. Çok gitmek istemiyor. Bakalım birazdan oynarsa. Hava da iyi bugün ama esiyor. Kahvemi de almıştım. Açayım hatta.
Durumlar bizde böyle. Arkadaşlar bunun tadı çok güzel. <laughs> Ya fıstıklı olanı denemek istemiştim ama hep alırım. Böyle içinde fıstıklar falan da var. Çok çok güzel. Dönüyoruz. Şöyle dönelim. Dönüyoruz. Teşekkür ederim. <laughs> Oğlum bana çiçek verdi. <laughs> Biraz esiyor da hırkasını böyle arkadan bağladım. Giymek istemedi. Artık bana çiçek veriyor Alparslan. <laughs> Biz şimdi eve gidiyoruz. Markete falan da girdik. Bakalım eve gidiyoruz. Ben bu arada kitap okuyamadım arkadaşlar. <laughs> Şaşırmadık. Eve gidince okurum. Biz eve çoktan geldik. Ben kahve yaptım kendime. Nescafe içmiştim zaten sabah biliyorsunuz. Kitaptan da birazcık okudum. Alparslan uyuyor. Biraz daha okurum. Bir 100 sayfa kadar okuduktan sonra öykülerle ilgili bir yorum yapmak istiyorum. Şu anda zaten ben 29. sayfaya kadar geldim. Bakalım nasıl ilerleyecek. Gerçekten kapak tasarımı falan da çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Şu anlık güzel ilerliyor. Ama tabii ki bir 100 sayfa kadar okuduktan sonra yorumlarım diye düşünüyorum. Bugün gerçekten dolu dolu bir gün yaşadık oğlumla. Çok da yorulduk. Çok fazla yürüdük. Hemen de uyudu zaten. Ben de kitabımı okumak istiyorum. Aslında benim de çok uykum var ama uyumak istemiyorum açıkçası. Çünkü böyle zamanlarda kitap okuyabiliyorum. Başka zaman ayıramıyorum. O yüzden uyuyarak zamanımı çöp etmek <laughs> istemiyorum. O yüzden şimdi kitabımı okumaya gidebilirim.
Herkese selam. Kitabı okumaya devam ediyorum. Küçük bir güncelleme yapmak için kamera karşısına geçtim. Şu anda ben 64. sayfadayım. Toplamda 4 tane öykü okudum. Öykülerin ilki kitaba adını veren öykü, Göçüp Gidenler Koleksiyoncusu. Gerçekten okurken kalbim o kadar kırıldı ki çok hoşuma gitti. Yani anlatımı, işlediği konu, vermek istenilen mesaj o kadar güzeldi ki yani o öyküyü kesinlikle okumanız gerektiğini düşünüyorum. Tek tek öykülerin içeriğini anlatamam burada tabii ki bir sürü öykü var ama çok etkilendiğimi söyleyebilirim diye düşünüyorum. Gerçekten çok çok güzeldi. Neden Göçüp Gidenler Koleksiyoncusu adını verdiğini de öyküyü bitirdikten sonra anlamış oldum. Çok hoşuma gitti gerçekten. Çok duygusal ve çok güzeldi öykü. Sonra ikinci öyküye geçtik. Hani dedim ki yani ilk öykü böyle hep böyle duygusal gidecek. Ben bu kitabı okumadan önce de zannediyordum ki böyle hep karamsar yazacak. Hani yani böyle hep birisi ölecek gibi hissediyordum. Tabii ki ölümler var ama yani ikinci öykü o kadar kahkaha attım ki yani ilk öyküyle tamamen farklı. Yine onda da böyle bir ölüm teması var ama gerçekten <laughs> çok kahkaha atarak okudum. Berhudar olayım Necmi enişte. Allah'ım yani siz de okuyun. Bu öyküyü okuyunca resmen kitabı okurken kahkaha atıyordum ya. Hani böyle bu kadar olur. Hani bu kadar beni gülümseten, güldüren bir kitap. İlk defa bu kitapla karşılaştım diyebilirim. O kadar söyleyeyim size. Bazı yerler böyle anlattığı, ya böyle çok bizden anlatıyor. Çok bizim yaşadığımız, çok ailelerimizden bahsediyor aslında. Böyle çok tanıdık öyküler. Yazım tarzı da öyle. Çok bizden, çok tanıdık. Hani çok edebi bir dilmiş gibi değil ama çok hızlı okuyabiliyorsunuz ve sanki sizdenmiş gibi, yani karşınızda biri varmış ve o öykü size anlatıyormuş hissi yaratıyor. Çok fazla beğendim. Özellikle ikinci öykü çok güldüm gerçekten de. Sonra üçüncü öyküye geçtik. Kimlikte Nurşen. O da çok güzeldi. Onu da gerçekten çok çok beğendim. Bilmiyorum. O böyle çok duygusaldı. Bir çocuğu anlatıyordu aslında. Neden babaannesinde ve yengesinde kaldığı, neden annesinin onu o şekilde davrandığı ve neden aile sevgisi görmediği ve görmek için her şeyi verebileceği, hani bir çocuk gözünden anlatılıyordu ve neden Kimlikte Nurşen yazdığı sonunda anlıyorsunuz. Hep böyle öyküler bir yere bağlandığı için mutlu oldum aslında ben. Çok beğendim. Sonraki öyküde Vecdi Çiçek açtı. Onu çok fazla zorlama buldum. Çünkü bazıları yani tabii ki de yani öykü sonuçta ama birazcık zorlama buldum onu. Onu çok fazla böyle sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Şu anda da ben Yalan Dünya, Fani Dünya oradayım. Daha onu okumadım. Dediğim gibi kitabı yarılamış oldum. Çok beğenerek okuyorum. İyi ki de, iyi ki de <laughs> kitabı okuyorum. Yazardan okuduğum ikinci kitap ve ilkine göre bu kitabı daha çok sevdim. Yazara başlamak isterseniz öykü kitabıyla yani bununla başlayabilirsiniz. Zaten yazar hep öykü kitabı yazıyor ama bir tane sadece romanı var diye biliyorum. O da bende var. Söyleme Bilmesinler kitabı. Onu en sona bırakıyorum. Yani bütün öykü kitaplarını okuduktan sonra onu okurum diye düşünüyorum. Şimdi benden bu kadar olsun. <laughs> Bu kadardı yani. Tekrar gelirim, bir güncelleme paylaşırım. Alparslan'ı uyutacağım. Sonra birazcık daha okurum. Çok hızlı okunan öyküler. Çok mutlu oldum gerçekten de. Size de tavsiye ederim gönülden yani. Bu kitapla tanışabilirsiniz. Zaten okumayan da galiba bir ben kalmışımdır <laughs> diye düşünüyorum. Selam arkadaşlar. Kapının önündeyiz biz. Bahçedeyiz yani. Ben yolda oturayım dedim. Çünkü araba geçerse Alparslan traktörünü sürüyor. Kitabımı burada devam ediyorum. Bugün bitireceğim. Gece yatmadan bir güncelleme çekerim. Bu kadarcık kaldı zaten. Kahve eşliğinde birazcık daha okumuştum. Öyküler çok güzel gerçekten ya. Kesinlikle okumanız gerekiyor.
Akşam saatlerini çok seviyorum. Neyse, video çekerken Alparslan traktörü sürmesi geldi. <laughs> Ben okumaya devam ediyorum. Evet, dün akşam kitap okumak yerine ne yaptım bakın. Göstereyim hemen. Ayraç yaptım. Bu şekilde. Bu arada 119. sayfadayım. Bugün kitabı bitireceğim. Şöyle gösterebilirim bence. Çok güzel oldu. Ayrıca bunu da biliyorsunuz. Yine aynısı gibi gözükse de aslında bu birazcık daha dolgulu. Daha böyle kalın. Ama bu daha ince. Bu şekilde. Yine papatyalı da yapmıştım. Diğer vloglarımda görmüşsünüzdür bence. Bunun kullanımı bu şekilde. Direkt kitabın içine koyuyorum. Böyle alttan yaprak çıkıyor. Tek elle de yapamadım. Bu şekilde. Diğerinin bu çiçeği burada dışında gözüküyor. Tek elle yapamamış ama diğer videolarımda zaten görmüşsünüzdür. Yani arada sırada böyle hobilerime yer veriyorum. <laughs> Sadece kitap değil, böyle örgü de örmeyi seviyorum. Kitap okuyamadığım zamanlarda örgü de örüyorum. Şimdi bu kitap çok güzel ilerliyor. Çok az kaldı. Alparslan uyudu. Bu 2-3 tane öykü okuyup hemen gelip yorumlamak istiyorum kitabı.
Herkese selam. Göçüp Gidenler Koleksiyoncusu kitabını ben okuyup bitirdim. Gerçekten kitabı çok sevdim. Öykülerden oluşuyordu ve normalde ben öykü okumaya yeni yeni başladım diyebiliriz. Her öykü kitabını okuyup beğenmiyorum aslında. Yani çok nadir öykü kitapları var böyle favorilerimde olan. Hatta bununla ilgili bir videoda paylaşmayı planlıyorum. Hangi öykü kitaplarını ne kadar çok sevdim ya da böyle favorilerime giren şeklinde. Ama bu kitap gerçekten favorim oldu diyebilirim. Yazardan okuduğum ikinci kitaptı ve genel olarak tarzını, anlattığı konuları ve böyle anlatım tarzını falan çok sevdim. Ve böyle havada kalmıyor öyküler. Yani bir şekilde hepsi bir yere bağlanıyordu. Bu yüzden de güzel olduğunu düşünüyorum. Yani bir tane öykü anlatıyor ve başı var, sonu var, ortası var. <laughs> Yani bayağı güzel. Aslında anlattığı öykülerden roman bile olurmuş dedim. En çok beğendiğim öykülerden birazcık bahsetmek istiyorum. Çok fazla öykü vardı kitapta. Mesela Göçüp Gidenler Koleksiyoncusu, yani ilk öykü gerçekten çok güzeldi. Çok fazla duygulandırmıştı beni. Onu çok fazla anlatmak istemiyorum. Yani çok çok özel bir öykü bence. Berhudar Olayım Necmi Enişte. Bu öyküde de ben çok fazla gülmüştüm. Kahkaha attığım bir nokta var yani. O kadar güldüm ki anlatamam. Böyle çok bizden, çok çevremizdeki insanlardan oluşan öyküler. Yani günlük hayatımızda yaşadığımız şeylerden bahsediyor aslında ama anlatımı hoş. Yani gerçekten okutuyor kendini. Kimlikte Nurşen yine bir küçük kız çocuğunun hayat hikayesi çok kısa bir şekilde anlatmıştı. En çok sevdiklerimden bahsetmek istiyorum demiştim. Bakalım. Bir de Son Durak öyküsü var.
Bunu çok kısa anlatayım size. Yani bence bunu anlatsam olur yani o kadar öykünün içinde bir tane öykü anlatmak istiyorum. Çok kısa yani özeti gibi bir şey. Bir tane böyle öğretmenimiz var. İki tane de kız kardeşi var işte. Öğretmenimiz uzak bir yerde işini yapıyor aslında. Otobüsle gidip geliyor okula ya da herhangi bir yere. Ve ailesine de para yolluyor. Neyse buraları geçelim. Otobüste en son durağın bir önceki durakta iniyor her zaman ve sadece şoförle ikisi kalıyorlar. En son böyle son zamanlarda fark ediyor ki bir tane daha kız binmiş ve şey düşünüyor, yani benim de kız kardeşim var. Otobüsçüyle beraber onu yalnız bırakmayayım. Ben de son durakta ineyim. Bakıyor ki kız inmedi. Üçü kalıyorlar otobüste ve son durağa kadar gidiyorlar. Ve o, her zaman orada iniyor ama kızla falan hiçbir şekilde konuşmuyor. Sadece kız kardeşim o benim ya falan diyor böyle. Kızı korumak için şoförden, yani kafasında kuruyor aslında yani şoförün çok kötü bir insan olduğunu. Aslında diyor işini de yapıyor ama diyor işte bir yandan da diyor ki ya diyor bir şey olursa falan diye böyle kız için korktuğu için o da en son durakta iniyor ve evine doğru yürüyor. Ya buraları anlatıyorum, spoiler olabilir. Sadece bir tane öykü anlatmak istediğim için. Çok istiyorum anlatmak, o yüzden anlatmak istiyorum. Yani en azından tarzını görün diye. Bu öyküyü ben çok beğendim çünkü. Neyse sonra öğretmenimiz böyle tatil günleri falan oluyor. Diyor ki ya acaba diyor o kızın tatil günü mü ki diyor. Neyse ben yine de bir otobüse bineyim de son durakta ineyim diyor. Gerçekten de kızı görüyor ve son durağa kadar onunla birlikte gidiyor. Yine hiçbir şekilde kızla konuşmuyor ama arada sırada dikiz aynasıyla da böyle şoförle bakışıyorlar falan. Sonra çok fazla hasta olduğu bir dönem oluyor işte. Yine aynı şekilde otobüse biniyor ve kızla gidiyor son durağa kadar. Hiç üşenmiyor. Yaz kış demiyor. Yani bu bir ay falan sürüyor büyük ihtimalle. Sonra kız bir telefon geliyor kıza. Otobüsteler üçü ve son durağa doğru gidiyorlar. Kız diyor ki evet anneciğim diyor işte bugün stajım bitti diyor. Evet diyor yanımda diyor herhalde öyle diyor yani konuşurken. Bizimki de duyuyor bunu. Diyor veriyorum diyor. Telefonu <laughs> şoföre veriyor, diyor ki annem seninle konuşmak istiyor abi. Ya burayı okudum ya. Nasıl ya falan diye böyle gerçekten çok fazla böyle hem güldüm hem ne diyeceğimi bilemedim. Böyle çok böyle şey oldum yani. Ters köşe oldum. Hiç beklemiyordum onun abisi çıkacağını. Çünkü şoförle öyle bir bakışıyorlar ki hani meğersem şoför kızın abisiymiş. Bilmiyorum, çok güzeldi ya. Ben bu öyküde böyle hem çok güldüm hem böyle çok bizden de bir öykü aslında. Hani otobüste tek kalmaya korkarız bazen falan işte. Çok, yani bu öykü çok güzeldi gerçekten. Nasıl anlatacağım bilmiyorum ama böyle bitti ve şoförle tekrar bakışıp kafasını eğip indi. <laughs> O şekilde bitti öykü. Bilmiyorum yani böyle güzel öyküler de vardı. Böyle gülmelik, eğlenmelik öyküler vardı. İşte bir tane daha var. Abajur öyküsü mesela. Hiç beklemiyordum o şekilde biteceğini. Gerçekten sonu ters köşeli biten öyküler de vardı. Yani kesinlikle ben bu yazara bir şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu kitabını okursanız bence diğer kitaplarını da alıp okuma isteği gelecektir diye düşünüyorum. Yani ben de öyle oldu şu anda.
Birkaç tane daha kitabı var. Deli Tarla kitabı var. Son çıkardığı roman var. Aslında bunu okurken şey düşünmüştüm. Ya çok yaz temalı bir kitap herhalde. İşte göçüp gidenler koleksiyoncusu adından belli falan diye düşünmüştüm. Ama asla öyle değil. Orada bile beni ters köşe yaptı. Yani resmen gülüp eğlendirdi beni bazı noktalarda. Bazı öyküler böyle hem duygusal hem sona doğru böyle komikti. Yani hoşuma gitti. Daha birçok sevdiğim öykü var bu arada. Hani sadece bir tanesinden ya da birkaç tanesinden bahsettim ama ya ben genel olarak öykülerin hepsini 2-3 tanesi hariç hepsini çok beğendim. Gerçekten bu kadar çok beğendiğim öykü kitabı da ilk budur yani. Çok fazla uzatmayayım. Hevesiniz kaçmasın kitapla alakalı çok fazla öykülerden bahsetmek istemiyorum ama bir tanesini öyle anlatmak istedim. İçimden geldi. Zaten benim anlattığım kadar da değil bu arada. Yani bayağı birkaç sayfa öykü sürüyor. Ve benim anlattığım sadece böyle hani başlangıcı, ortası ve sonu yani. Orada bir sürü şeyden bahsediyor aslında öğretmenimiz. Yani okursanız daha net olur ama çok hoşuma gitmişti. O yüzden anlatmak istedim. Böyle okuma vlogunun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çok keyifle okuduğum bir kitaptı ve vlog aslında. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olursanız, videolarımı beğenip yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Bu arada yazarın başka okuduğunuz kitaplar varsa bana önerirseniz çok mutlu olurum. Hani bunu da oku çok seversin dediğiniz kitaplar da varsa yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.